Evet arkadaşlar. Bazı öğrencilerin hala sayılarda sorun yaşadığını gördüm. Bu yüzden bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. İnşallah bu videonun sonunda İngilizce'de sayılarla alakalı problemimiz kalmayacak. Şimdi benden sonra tekrar edin arkadaşlar. Eğer sesli tekrar yapmazsanız telaffuzunu öğrenemezsiniz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şimdi onluk onluk sayalım. Onar onar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100. Yüzü iki şekilde söylüyoruz arkadaşlar. 100, 100. 60, 70. Evet, benden önce söylemeye çalışın. Sonra da benden duyun. 40, 90, 50, 30, 80, 20, 95, 25, 45, 65, 55, 85, 75, 35. Evet, şimdi karışık rakamları okumaya çalışacağız. Sizler de benim gibi okumaya çalışın. 3, 8, 4, 9, 5, 12, 11, 66, 72, 10, 18, 7, 11, 20, 3.
14, 5, 17, 2, 9, 15, 13, 17, 14, 19, 20, 18, 44, 54, 89, 65, 27, 100, 71, 93, 31, 26, 99, 48, 84. Arkadaşlar, bu videolar amacına baktığınızda ben sizlerin yazmaktan ziyade telaffuz etmenizi istiyorum doğru bir şekilde arkadaşlar İngilizceyi. Eğer doğru şekilde telaffuz edersek, okunuşunu öğrenirsek bir yabancı ile konuştuğumuzda onu daha rahat anlayabilir, derdimizi de daha rahat anlatabiliriz. Çünkü okullarda çok fazla maalesef konuşmaya ağırlık verilmiyor. Ben bu videolarda özellikle günlük konuşma İngilizcesini öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. İnşallah pratik yaparak öğreniriz. Yani yazma bizim için bu videolarda ikinci planda. Telaffuz, telaffuz, telaffuz diyoruz.